Baba.
Minik kızım uyandı. Karanlık bu yaşı. Bak. Güzel bir minik kız uyanmış sanki. Heh, güzel mi bu kız acaba? Çok mu güzel acaba bu kız? Acaba çok mu güzel? Çok mu güzel? Kimi çağırmış?
Baba.
Kim? Babası. Baba. Baba da baba. Baba da baba.
Baba.
Baba işe gitti.
Baba.
Gene mi baba? Tamam, ben gidiyorum o zaman. Sen babanı bekle. Olur mu? Seni seviyorum. Öpücük ver.
Babam, babamı.
He, babanı ne yapıyorsun?
Babamı.
Babanı mı çok özledin? Ay kuzusu.
Muzika.
Ama sen sürekli bugünlerde babanla birlikte olduğun farkında mısın?
Konuşuyor.
Çünkü hasta olduğumuz için baban evde. <coughs> Ama yakında iyileşeceğimiz için baban işe gidecek. Şimdi baban dışarıda, aşağıda daha doğrusu. Birazdan gelecek.
Dedi.
Değil, işte değil. Evet.
Nerede?
Aşağıda.
Bu.
Klasik çöp atıyor.
Hı?
Çöp atmaya gitmiş gene. Babam biliyorsun çöpçü, bu evin çöpçüsü.
Burada.
<laughs>
Ben yanına gel.
Yanıma mı geliyor? Geleceksin saçaklı seni. Öpücük vereceğim mi bana? Günaydın kızım.
Onu sana bir
Videomuzu çekiyoruz kız şapik. <laughs> Seni biraz güzel koklayayım da ondan sonra.
ama aktarda.
Bir güzel koklayayım kız.
Düştü.
Sana göstereceğim. Canım annem de bu sefer.
Canım öyle.
Seni seviyorum minik kuzum, saçaklı, balım, aşkım, güzel kızım, minik kızım. Benim balım mısın sen? Uyanmış mı benim balım? Dışarıda çok yağmur yağıyor. Abin uğradı kapıda. Gitti Gökçe.
Nerede?
Ee, nenesine gitti. Biz hasta olduğumuz için eve girmedi. Yoksa girerdi. Islanmış bir de yağmur yağdığı için.
Bu hasta.
Biz hastayız, abin değil.
Soruyor kim?
Şu iyileşince gelecek. Bal kız. Nasıl uyudun sen? Güzel uyudun mu? He? <laughs> Yerim ben seni. Tamam hadi seni alayım yataktan. Tamam kızım.
Ben buradan geleceğim.
Tamam gelirsin, bir bekle, bir duş duş duş. Öpücük ver bana. Bir de güzel ol. Öyle mi güzel oluyor? Eskiden öyle olmuyordun güzel. Nasıl oluyordu biliyor musun? Yapıyordun. Ha öyle.
Ay geldi.
Evet geldi. Kim geldi?
Gel. Kocaman kocaman.
Kim geldi? Kucusuna. Kim kucusuna? Benim kucuma mı geleceksin? He?
Gel.
<laughs>
Gel bakın.
Bakalım.
Gel. Gidin.
Sen Bart mı yaptın? Kucumda bir Bart kokuları hissettim. Babayı görünce bartladın mı? <laughs>
Gel gidin.
Gidim.
Gidin baba.
Babayı görünce bir bartlayası gelmiş bunun. Dur kız dur. Osuruk kokuları geliyor burnuma. <laughs> Bart kokuları geliyor. <laughs> Ay nasıl kokutmuş bu. <laughs> Bayılacağım şimdi. Bayılacağım şimdi.
Artık gidin babacığım.
Dur kapatayım şunu dur. <laughs> Ay.
Kapat.
Dur kapatacağım. Dur dur.
Sen baba mı diye uyandın?
Baba, baba, baba.
Ha?
Videoya çekeyim dedim biraz. Bak bak bak. Böyle geliyor bak. Uykudan uyanmış küçük cadımız. Sen ne yapıyorsun kız fille?
Karantina günlerden kaçıncı?
He? Ne yapıyorsun fille?
Gel bakalım.
He?
Gel.
Saçaklı. He? Saçaklı mısın sen? Gökçe. Ay, ay. Saçak.
Baba ay koy tamam.
Senin uşağın var lan. He? Uşağın var kız senin. He? Uşak mıyım ben? He?
Çok tatlısın ya. Sen çok tatlısın ya. Çok tatlısın. <laughs>
Ben gidiyorum namaz kılmaya.
Çiçek yapma.
Amin yapmaya gidiyorum ben.
Çiçek. Hadi gel.
Kızım annemin resmi daha güzel benden ya.
Çiçek yapmak istiyor. Ama seni seviyor. Senin resim yapmanı istiyor.
Baba.
Hangisinden yapacağız söyle göster.
Ya bana. Kırmızı da.
Başka?
Ama daha yok.
Tamam.
Saçımızdan yapalım.
Sadece kırmızıdan yap.
Ben şöyle yap.
Ya.
Ağzını soy baba. Ağzını soy.
Ağzımı mı?
Hı?
Ne yapayım ağzımı?
Hayır.
He.
Çocuk ağzını.
Çiçek ağzını mı yapacak?
He. Ya ben mi yapayım sen mi yapacaksın çiçeği?
Nasıl oldu?
Nasıl bu?
Yaklaşsana birazcık ekrana.
Hmm, acaba ağzını soy.
Hadi bakayım.
Tabii böyle.
Evet.
Hı.
Ağzını mı yaptın?
Evet. Böyle. Ama sen bunu, burnunu yap.
Tamam. Evet.
Çiçeğin burnunu ağzını yap bakalım.
Hadi bakayım.
Ama ben acını yaptım böyle.
Ağzını çok güzel yapmışsın. O ağızsa Gökhan, ne yapıyorsun sen oraya? Ağız yapmış çocuk, sen ne yapıyorsun?
Selma tamam bak. Ağız, göz, bak çiçeği.
Burun, burun.
Aa, burun burada bak. Boynu burada.
Bu ağaç.
Dur. Ağız mı? Tamam bir de ağız yap, ben burun yapayım hadi sonra. Hadi gel. Şuraya yap ağzı.
Hayır, budur. Şimdi şöyle böyle yapma.
Ha dur yapalım.
Baba.
Ha? Neler yaptın dün yaramazlık olarak? Ha? Bak bakayım bana. Şşt. Şşt. Yaramazlık olarak ne yaptığını söyler mi?
Şöyle.
Söyle bakayım yaramazlık olarak neler yaptın?
Şöyle.
Sen söyle işte, neler yaptın yaramazlık olarak? Ha? Beni kızdıracak neler yaptın söyler misin? Ha? Söyler misin?
Hayır.
Söyle bakayım. Sen bugün çiğyi hak ediyor musun?
Hı?
Yok ya. Hı, hak ediyormuş. Neler neler çevirdin söyle bakayım. He? Esne esne. Neler çevirdiğini söyler misin gece bu? Ha? Beni kızdıracak neler yaptın? He? Öyle mi yaptın? <laughs> Ne yaptığını söyle. Cırladın mı? Bağırdın mı? Bir de yok diyorsun ya. Yapmadığına emin misin onları? Hadi oradan. Kendini yırta yırta bağırmadın mı sen? Ağlamadın mı? Rahatsız etmedin mi bizi? Komşuları da ettin. Herkesi. Her gece aynı şeyler. Neden yapıyorsun böyle şeyler? Neden yaptığını söyler misin? Şöyle. Bir de esniyor. Seni yaramaz seni. Seni yaramaz. Öpücük ver bari bana. Bak. <laughs> Bak bir de vuruyor. Bir de vuruyor. Kız seni var ya. Seni ne yapayım ben biliyor musun? Seni var ya ne yaparım biliyor musun? He, Şirine. Güzel Şirinem. Saçaklı. Saçaklı mısın sen? Saçlara bak. <laughs> Saçaklı mısın sen? Seni saçaklı seni. Seni saçaklı seni.
Anne bu ne?
Orkidenin yaprağı düşmüş.
Bu, bu.
Evet, o o.
Ama neden anne?
Çünkü almışsın almışsın yerlerini değiştirmişsin. Bir daha yerlerini değiştirme, tamam mı? Tamam mı? Suç senin değil gerçi. Gökçe bak bakayım bana.
Çocuk
Sen bırak, sen bırak, sen bırak.
Ne?
Senin peynirini yerim ben, senin peynirini.
Sen bırak.
Çok güzelsin. Bak dur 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 videoyu alayım sonra izleyeceksin, tamam mı? Aşkım çok güzelsin ya.
Gülüşü de çok güzel maşallah ya. Şimdi başka kıyafet giymeye yürü.
Halan şeye koyasana.
Çabuk. Koş.
Bayalım da şarkılarıydı.
Başka şimdi bu kıyafet.
Ha.
Hareketlere bak, bak bak hareketlere bak.
Anne bak Gökçe, anne Gökçe diyorum.
Videoyu alıyorum.
Selma videoyu alıyor.
<laughs> Böyle video. Dur senin annene şey. Senin peynirini yerim güzelim. Ne giydin gene?
Kraker siler.
Krakeri de işinde yerim seni.
Aşkım, babam benim, balım.
Çıktım.
Dur videoya çekiyorum bir tanem. Sonra gösteririm, tamam.
Çubuğuna giymiş kızlar olur ya.
Sonra gösteririm, tamam mı?
Saçlar toplu daha güzel.
Seni yerim ağzını ben, balım. Ağzını.
Gamzelerini yerim. Buradaki gamzelerini yerim seni.
Aynı babası gibi gamzeli.
Ay kuzucuğum benim. Benim güzel kuzum.
Kızım, bunlar sana delil. Büyüyünce inşallah şey yapmazsın. Yok ben iş yapmam, etmem.
<laughs> Başımıza ekşiyordun dersin. Aşkım benim. Güzelce temizle, tamam mı? Tamam, beni de çiçeklere dikkat et. Hadi geç bu tarafa. Hadi şuraları yap anne. Beni değil, beni değil. Hadi annem. Halıyla halıları güzelce yap.
Anne. Hayır.
Gökçe. Gökçe güzel temizliyor musun anneciğim? Hadi süpür bakın. Orayı açma ha. Öyle. Açma yoksa yüzüne bu, bu şey gelir. Toz gelir, toz gelir. Ha, elinde sıkıştırırsın, açma orayı. Hadi. Neyse ben yemek yapmaya gidiyorum. Öpücük ver kız bana. Mini. Oh, ah, yap bakayım işine. Yürüm seni.